Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, Windows on bir hızlandırmayı göstereceğim. Performans arttırmayı falan. Evet arkadaşlar, ilk önce yapacağımız şey güç planı. Hemen buraya güç plan seçimi yazıyoruz. Aç yapıyoruz. Evet arkadaşlar, e, burada muhtemelen size dengeli olacaktır. Böyle. Ee, bunu yüksek performansı almanız gerekiyor. Ben yüksek performansı aldım. Güç planı oluştur. Hemen burada. Yüksek performans, artık bunun adını ne yaparsanız yapın. Sorun yok. üç yaptım. Evet, buradakini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Hemen şöyle buradan parlaklığı kısalım. Bundan sonra buradan gelişmiş güç ayarları değiştiriyorsunuz. Güç, etkin. Evet, en düşük işlemci durumu. Bakın burada e, benim bendeki gibi olacaktır muhtemelen. Pilde beş. Yani bu e, oyunlarda falan F P S'inizi veya bir düşür, yani veya bir dediğim de F P S kayıtlarını yol alır. O yüzden hemen buraya yüz yapıyoruz. Fanlarınız hızlı çalışacak. Biraz e, eğer şeylerini falan yaptıysanız bilgisayarınızı, ona ne denir? Neyse, siz anlamışsınızdır inşallah. Evet arkadaşlar, bu sefer de geliyoruz. Çok işte bu yoktur, o yüzden şey yapıyorum. Ben size başka bir şey yapıyorum. Evet arkadaşlar, buraya tıklayıp buradan özelliklere basıyoruz. Hemen geliyor. seksen yıla. Arkadaşlar hemen buradan aşağıya indiriyoruz. Arkadaşlar bunları bu Windows onda da yapabilirsiniz. Neredeyse aynı. Hepsi, sadece burada bu kadar fazla çeşit yok. Direkt burada bir tane şey olması gerekiyor. Bakalım. Evet. Gelişmiş sistem ayarları burada oluyor. Benim kullandığım için biliyorum. Şurada oluyor. Burada ise e, bunun gibi yazılar oluyor. Evet arkadaşlar, bir de e, üç gün sonraya bu dört gigabayt sekiz gigabayt olacak. Ona abone olmak gerekiyor. Evet arkadaşlar, ondan sonra performansa tıklıyoruz. Siz de muhtemelen bu veya bu olacaktır. Ee, arkadaşlar isterseniz bunu en iyi performans için ayarlayacaksınız. Bu nedir? Orada Windows seçiyor, yani örneğin video gereksiz yere görünümü alıyor veya en iyi performans, yani video izleyeceğiniz zaman en iyi performansı alıyor, yanarsın.
Ee, en iyi görünme alınca da o zaman performansınız düşüyor. Evet bakın burada örneğin gölgelerdir. Örneğin ana menü seçildikten sonra gölgelensin, bırakma gölgesi kullan. Onun gibi şeyler var. İsterseniz e, bekleyin. Şöyle yapalım biz. Evet. Şu üçünü kapatıp bir de şu ikisini kapatıp kullanabilirsiniz. Ama daha eski böyle daha eski bilgisayar kullanıyorsunuz. Tabii ki de en iyi performans için ayarlı daha iyi olacaktır. Evet, buradan devam ediyoruz. Arkadaşlar burada sanal bellek var. Sanal bellek değiştir yapıyoruz. Hemen buradaki tiki kaldırıyoruz. Ve özel boyut yapıyoruz. Burada önerilen var. Önerileni yazıyoruz. Tabii ben e, şey yapmayacağım. bin üç yüz doksan altı. Bir de size RAM'inizi bakın buradan görebilirsiniz. Benimki dört gigabaytmış şu an tamam. Evet. Hemen buraya dört bin yazıyorsunuz. Ee, arkadaşlar bu direkt sizin sanal bellek adı üstünde. Sanal olarak şey yapacağım. Ben şöyle yapacağım şu an. Kullanmayacağım çünkü. Şöyle. Ee, hatta bunu alayım da. Güzel boyuttan çıkarayım. Ben kullanmayacağım için ben de böyle olacak. Evet arkadaşlar, burada yazıyor. Yaptığınız değişikliklerin etkin olması için bilgisayarı yeniden başlatmanız gerekiyor. Tamam diyoruz. Ben değişiklik yapmadım ama uygula diyoruz. Ve e, şu an şey yapıyor. Uygulamalara başlıyor. Tamam'a basıyoruz. Tamam yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Yeniden başlatmanız gerekiyor. Ben şu an başlatmayacağım. Evet, sonra yeniden başlatacağım. Evet arkadaşlar, bu sefer Windows R veya buraya gelip M S Font, evet, sistem yapılandırması diye çıktı. Ee, yine aynısını e, ikisini göstereyim ben size. Diğerini de şöyle yapıyoruz. M S Font bir. Ve böyle yazıyoruz. Tamam basıyoruz. Yine aynısı çıkıyor. Evet arkadaşlar, hemen burada ön yükleme geliyor. Gelişmiş seçenekler. Burada e, buradaki işlemci sayısını buradan max yapıyorsunuz. Sizde kaç varsa artık. Ama ben e, yeniden RAM yükseltici için şey yapmıyorum.
Evet arkadaşlar, buradan tüm Microsoft hizmetlerini gizli yapıyorsunuz ve e, sizde muhtemelen böyle olacaktır. Bunu tümünü devre dışı, dışı bırak yapıyorsunuz. Bu e, başlangıçta bilgisayar e, açılırken çok sorun yaratıyorlar. Örneğin Google'dan bu çalışıyormuş, bu çalışmıyormuş falan filan. Kendi elinizle yapmanız daha iyi olur. Bir de bunların arasında virüs de olabilir. Yani, e, içlerine virüs sıkıştırmışlardır. Örneğin crackli şeyler yüklerseniz, bunu görmediniz. Crackli şeyler yüklerseniz burada şey yapar. Ama e, siz bunu yaparak yine de virüsü biraz daha şey yapmış olabilirsiniz. Başlasın, ben çık yapıyorum ben şu anda. E, arkadaşlar ondan sonra bekleyin bir. E, onu yapmak için bir şey, birkaç ayar yapmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, yaptım. Evet, sorun çıktı. Arkadaşlar şimdi buraya basıyorsunuz, hemen görev yöneticisi diye bir şey çıkıyor. Görev yöneticisine basıyorsunuz. Şimdi gelecek. Evet, geldi. Ben sizin için büyütüyorum. Bakın arkadaşlar, buradan G P U kullanımına, benimki direkt max'larda gidiyor. Şey çok düşük. Ee, hızı, yani onu nasıl okuduğunu hatırlamıyorum. Ee, belleğinizin kullanımına veya kullanıyor. Bu işlemci ile alakalı. Bu direkt Wi-Fi ile alakalı. Wi-Fi'niz nasılsa. Ee, bu ekran kartı falan, bunu tam bilmiyorum. Evet arkadaşlar, e, buradan evet başlat kısmına geliyorsunuz. Windows onda da aynı. Direkt başlat kısmına geliyorsunuz. Başlangıç uygulamaları yazıyor. Orada da e, yukarıda olacaktır. Muhtemelen. Arkadaşlar buradan e, kullanmadıklarınızı, yani e, açık kalması istemediklerinizi kapalı yapıyorsunuz. Bilgisayarınızın performansı ve şeyi artıyor. Örneğin bunları genişlet yapmayın. Şöyle. Ee, ben bunu da kapatacağım. Steam'de kapat. Telefon bağlantısı telefon devre dışı. Tamam. Arkadaşlar hepsini kapatmanız daha iyi olur. Ee, şu an ben bunu kapatmayacağım şu anda. Arkadaşlar buradan e, şeyleri falan görebilirsiniz. Evet, böyle. Evet arkadaşlar, başka bir şey yok. Buralara bakayım diyorum. Hakkında bir şey var diye. Ee, bir tane daha var. Buradan hizmetler yapıyorsunuz. Hizmetler. Hemen arkadaşlar. Bunu istediğiniz gibi e, hizmetler kısmından hemen buraya geldik.
Evet arkadaşlar, burada S Y S main diye bir şey olacak. Arkadaşlar bu super fetch de olabilir. Ee, normal super fetch diye oluyor. Arkadaşlar bunu devre dışı yapıyorsunuz. Ee, bu performans bu falan diyor ama açıklaması şey, bu görünüm, görünümünü şey yapıyor. Direkt görünümünü aktarıyor. Performans düşüyor. Ee, örneğin şöyle düşünün. Nasıl olur, nasıl olur? İkide bir kolunuzu hareket ettiriyorsunuz. Ondan sonra ko-, e, koşmaya gelince performansınız düşmüş oluyor gibi bir şey oluyor işte. Ya da ha hiç uyumuyorsunuz. Görünüm, e, görünüm onunla alakalı gibi bir şey oluyor. Hiç uyumuyorsunuz, ondan sonra şey oluyor. Heh, yorulursunuz ya, yorgun olursunuz. Onun gibi düşün, performans düşüyor işte. Bazen uyumadıklarınızı düşünün falan filan işte. Evet arkadaşlar, onun dışında bir tane daha var. Kişisel, kişiselleştir yapıyorsunuz. Arka plana geliyorsunuz. Arka plandan e, artık ne isterseniz buradan kendiniz ne ne yaparsınız. Resim yerine düz renk yapıyorsunuz. Ben şu an hatta yapayım. Ne olur. Evet arkadaşlar, böyle yapıyorsunuz ve hop simsiyah. Bunun simsiyah olması e, sizin şeyinizi kolaylaştırıyor. Neyse ben hemen şöyle göstereyim de. Ee, arkadaşlar bir bekleyin. Neyse arkadaşlar bulamadım ama e, ben bunu da düz renk yapayım. Bakın. Evet arkadaşlar, buradan aynı zamanda oyuna geliyorsunuz. Biliyorsunuz oyun moduna basıyorsunuz. Bunu açık yapmanız gerekiyor. Bir arkadaşlar burada grafikler diye bir yer var. Basıyorsunuz. Hemen ben geliyor. Arkadaşlar e, burada bakın en fazla grafikleri hangisine vermeli? Örneğin filmler ve T V'ye açıldığı zaman çok e, çok fazla olup olmayacağını şey yapabilirsiniz. Örneğin yüksek performans. Bunu ben belki Windows, ha tamam, Windows kararlamış zaten. Örneğin yüksek performans, güç tasarrufu, güç tasarrufu, yüksek performans, böyle böyle. Tamam. İstediğiniz ise en yüksek olarak yapabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. İnşallah faydalı olmuştur. Kaç F P S arttığını, ne kadar arttığını, ne kadar e, artmadığını söyleyerekten e, ona göre videolar yapabiliriz. Hadi görüşürüz.